Nur hadi kızım gel yemeğe.
Ayşe Hanım, Mine nereye kayboldu? Arkasından seslendim, duymadı.
Ne bileyim Osman Bey dolaşacağım dedi. Hadi sen de elini yüzünü yıka gel. Sen geç ben bakarım. Hayırdır kim acaba? Leman Hanım?
Merhaba. Ee, kusura bakmayın, rahatsız ettim, habersiz geldim ama.
Estağfurullah. Buyur geç.
Yok, geçmeyeceğim. Ben Nur Hanım'a bakmıştım, evde mi acaba?
Evet ama...
Anne, Mine mi gel?
Merhaba. Ben de size bakmıştım.
Öyle mi?
Vaktiniz varsa sizinle konuşmak istiyorum. Ben Deniz için geldim aslında. O kadar üzgün ki. Ne yaptıysa olmadı. Mine konuşmak istemiyormuş herhalde.
Evet. Ben de konuşmaya çalıştım ama dinlemiyor.
Haklı. Çok tatsız şeyler yaşadık malum. Onların ilişkisine hiç karışmamam gerekirdi. Oğlum kırılmasın, üzülmesin derken...
Böyle olacağını düşünemediniz.
Evet. Ee, tekrar aynı şeylerin yaşanmasını istemiyorum ama... Ben çok üzgünüm Nur Hanım. Benim niyetim sizi kırmak değildi. Ama sonuçta önemli olan çocuklarımızın mutluluğu. Onların mutsuz olmasını istemeyiz, değil mi?
Nerede kaldı bu kız?
Bilmiyorum Osman Bey, aradım açmadı.
Ben gidip bakacağım ya.
Nereye gittiğini bilmiyoruz ki.
Ay neredesin sen ya?
Annem söylemedi mi?
Söyledi. Leman Hanım'la çıkmışsınız.
Hı, konuştuk biraz.
Ne konuştunuz?
Olanlar için ne kadar üzüldüğünü söyledi. Deniz'le sana. Sonra da özür diledi benden.
Ne? Leman Hanım. Özür diledi.
Evet.
E sen ne dedin?
Ay tamam dedim, ne diyeceğim? Daha fazla uzamasını istemiyorum artık.
Ay yok. Bunun altından kesin bir şey çıkacak. Ya bu kadın durup dururken kimseden özür dilemez.
Bir dur kızım, belki kadın pişman oldu.
Bence de.
Yok ya. Ay Allah'ım ya.
Beni falan düşündüğü yok tabii. Oğlu için üzülüyor o kadar.
Olsun, gelmiş ya. Ah, bir de şu çocuklar barışsaydı. Yavrum, al çay demledim.
Sağ ol anne.
İrma? Kızım.
Deniz? Leyla yok mu?
Bilmem, görmedim. Sen neredeydin?
Mine'nin annesiyle konuşmaya gittim.
Ne?
Kahve içtik birlikte. Biraz sohbet ettik.
Ne dedim ben sana? Benim işlerime karışma demedim mi?
Karışmayacağım zaten. Bu son. Niye gittim biliyor musun? Çünkü seni böyle görmeye dayanamıyorum. Gidip özür diledim kadından. Sırf ikinizin arası düzelsin diye gururumu ayaklar altına aldım. Bundan sonra da herhalde beni suçlamaktan vazgeçersin artık.